Herkese selam arkadaşlar, ben Vahit kassadinscreed ve bugünkü videomuzda top lane'de Vayne oynuyoruz. Bunun bir sebebi var elbet, çünkü şu anda internette S artı S artı diye dolaşan iki şampiyon var top koridorunda, yani üst koridorda arkadaşlar. Vayne ve Twisted Fate aşırı meta. Bunun sebeplerinden bir tanesi rakip yakın dövüşçü olduğu için böyle uzak dövüşçü iki şampiyon inanılmaz güçlü. İkisinin bu build'i birbirine benzer bu arada. Vayne oynayacağız. Dün S tier'ın birincisi Vayne'di. Bugün yedi bin maç Vayne oynanmış. İkinci sıraya düşmüş ama S tier birinci sıra diyebiliriz. Ben de iki el attım. Gerçekten iyi. Yani gerçekten sağlam bir şekilde yok ediyor Vayne. Sizlerin de oynamasını isterim. Bu kadar free elo varken arkadaşlar Vayne'i alıp oynayabilirsiniz. Şimdi karşımızda Garen var, oynayacağız. Dediğim gibi yani uzak menzilli bir şampiyon olduğu için Vayne top lane'de genelde rakibiniz yakın dövüşçü olduğu için çok rahat bir şekilde koridor oynayabiliyorsunuz. Ve bir build'i var, az önce O P G G'den belki gördünüz. Terminus'lu Jak'Sho'lu böyle iki yüz armor iki yüz M R takılıyorsunuz ve herkese tek atıyorsunuz. Çok saçma yani. Build'i yüzünden zaten ve tabii ki koridorda böyle yani yakın dövüşçülere karşı oynadığımız için güçlü oluyor bu Vayne. Bakalım oyuna iki saatte girdik. Heh, Garen buradaymış. Biri A F K sandım. Oyuna yarım saatte falan girdik çünkü. Şöyle vuralım abi. Çalıya geri gidelim. Şimdi rakip böyle yakın dövüşçü olduğu için çok fazla yaklaşamıyor. Biz de o yüzden elimizden geldiğince her pozisyonda adama gidip Q atıp tak bir tane vurmamız lazım. Hop, yanlışlıkla vurdum. Yani adam burada ya, minyonları alacağım zaman alıyorum, alamayacağım zaman direkt adama Q atıp bir tane vuruyorum. Yani sürekli rakibi böyle dürtüp düşük can bırakmanız gerekiyor. Aradaki farkı açmanız lazım. Yani Vayne'in avantajını kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi build'ini de rünlerini de birbiriyle çalışışını da anlatacağım. Tek sıkıntı gank yememiz. Yani gank yeme ihtimalimiz yüksek ama zaten sürekli farm farkı açtığımız için bir problem yaşamayız diye düşünüyorum yani. Şimdi Garen abicim Doran kalkanı başlamış. bir milyonu var adamın şu an ama sanırım üç beş milyon yapar buradan. Biz bu adam milyon alırken sürekli adamı vurmaya çalışalım. Bakalım ne kadar sıkıntı yaratabileceğiz. Eyvallah. Elis'i de gördük. Bunun W'su, Doran kalkanı falan bayağı herhalde tutar adamı. Amacımız tamamen bu adamın hani daha az farm yapmasını sağlamak olsun. Onun haricinde bir problem yaşamayız. İlk önce Q fullüyoruz bu arada bu char'da. Q'dan sonra W ama isteyenler üç kere Q'ya verip daha sonrasında W verebilir, haberiniz olsun. Yani üç Q sonra W'de fullleyebiliyorsunuz. Şimdi rünlere dönelim. Ölümcül tempo oluyoruz. Pratik zeka koridorda sürekli Q attığımız için bize bayağı faydalı, e, bir rün haline geliyor. Ayrıyeten sağ taraftan aşırı büyüme ve kondisyon giriyoruz. Kondisyon yüzde olarak büyü direncimizi arttırıyor. İleride Jak'Sho Terminus eşyalarını alacağımız için bunlar güzel çalışıyor beraber. Haberiniz olsun.
Şimdi Garen'e, ya Garen'i minyonlara bile yaklaştırmıyorum. Benim minyonlar öldüğünde adam X bile alamıyor. Yani Twisted Fate de oynanız top, oynasanız top lane'de bu şekilde adamı sürekli dürtüyorsunuz. Vayne de oynasanız bu şekilde dürtüyorsunuz. Ama bu adam pasif olduğu için arada gidip vurmam lazım. Çok geride duruyor bu adam. Büyük ihtimalle bütün maç böyle oynayacak, haberiniz olsun. Yani kesmeye oynamayabiliriz. Hani farm yapıp late oynayabiliriz ki late game şampiyonu Vayne. Ama koridorun avantajını kullanıp tabii ki e, bir üstünlük kurabiliriz. Burada kanonu ah, aldık. Nice. Q'ya bir tane daha verdik. Devam ediyoruz. Ya Vayne'in bir sürü build'i var bu arada. İsterseniz hani biz şimdi ilk eşya mahvolmuş kralın kılıcını alacağız. Çok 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 güçlü. Sonra Guinsoo ve Terminus eşyalarını alacağız. İsteyen ama Guinsoo'suz ebediyle de oynayabilir. Fırtına biçenli, Voltaik'le de oynayabilir. Bir sürü Vayne build'i var yani. Genelde şu an yaptığımı yapıyorlar ve çok güçlü bu build. Ama bir sürü seçenek var, haberiniz olsun. Bu arada Elise yukarıda öldüğü için buraya gelmez diye tahmin edeceğim. Bu adam minyonları alıp canını hiçe sayıyor. Ama yani bu şekilde takılacak herhalde. on üç C S fark attım bile. Şuraya bir tane totem atabilir miyiz abi? Yani problem yaşamayalım da ileride. Sıkıntı yani. Şampiyonumuza kitle kontrol bayağı problem yaratıyor. Biz minyonlara son vuruş yaparsak bence iyiyiz. Yani rakibin daha fazla minyon kaybetmesini sağlamak için son vuruş yapmamız lazım. Sürekli itersek sürekli itersek adam minyonları alır. Yani minyonları almamasını sağlamamız lazım. Yani bu şekilde oynamazsanız ileride zaten adamla bir hata yaparsınız, ölürsünüz. Adam minyon da alırsa oyuna geri döner. Ama bu şekilde sanki karşıda bir kişi yokmuş gibi oynuyorsunuz. Hani top lane'i oyundan elemiş oluyorsunuz, öyle diyeyim yani. Devam edelim. <laughs> Gay- ya gayet iyi. İki maç oynadım. İkisinde de M V P seçildim ya. Ya M V P olmamam için de bir sebep yok. O kadar güçlü yani. Yani kanonu alıp diğerini bırakalım. Kanonlar candır abi. kırk beş. Saymaya devam. Bu arada bir iki gündür uğraşıyorum. Sizlere de haber vereyim. Yani kendime ait bir hoodie yapacağım. Yayında insanlara gösterdim. İki sene önce yaptığım bir tasarımdı. iki üç sene önceki bir tasarımdı arkadaşlar. Ee, bu hoodie'yi çıkaracağım. yüz adet stokta sınırlı bir şekilde çıkacak. Haberiniz olsun. Yani çıktığında da ee, yüz adet kim alırsa artık satacağım yani. Yani buradan kar etme amacıyla satmayacağım bu arada. Tamamen hani benim bir tane hoodie'm olsun, beni seven insanlar alsın diye yüz adet sadece çıkarmayı planlıyorum. Onun hakkında konuşuyorum. Sabahtan beri Zeytinburnu'nda falan tekstil şeylerinde geziyorum. Arkadaşlarımla falan takılıyordum. Ee, ya Zeytinburnu'nda mağazada takılırken bir adam geldi böyle otuz beş yaşlarında. Lan kassadinscreed ne yapıyorsun lan burada dedi. Sen ne işin var falan filan. Dedim abi benim çocukluk arkadaşım, yani lise arkadaşım pardon, hani burada onun yanındayım vesaire falan filan derken hoodie için koşturuyordum bu arada. Tasarım masarım işte birkaç forma işleriyle uğraşıyordum. Yani çok şaşırdım tekstil camiasının içerisinden bir tanıdık çıkmasına yani.
Ya kardeşim sen ne full can takılıyorsun. Doran kalkanı sağ taraftan yeşil artı ne bileyim. Neyse biz sohbetimize devam edelim. Buradan kill çıkmayacak çünkü çok zor bir koridor. E bu şekilde işte çıkaracağım şimdi. Kendi paramla yapacağım için böyle hani çok yüksek meblağda para veremeyeceğim. Sadece o yüzden yüz adet çıkarıyorum. Bir şekilde satacağız hoodie'leri. Çok kar koymayacağım üstüne, haberiniz olsun yani. Kar amaçlı yaptığım bir şey değil çünkü deneme amaçlı yaptığım bir şey. Yakında sizlere duyururum. Çok hoş tatlı bir şey yani. Görmeyenlere de sürpriz olsun. Instagram'da sürekli paylaştım aslında. Bilenler vardır. Arkasında Kassadin'in resmi var. Yani giyilir yani. Bence güzel. Ama bilmiyorum. Tasarım hoodie olduğu için hani düşünülür yani giyilip giyilmemesi. Ya bu mu kanka? Bütün oyun böyle mi yani? Ya ben aslında adama değil de kuleye vursam daha mantıklı gibi arkadaşlar. Neyse yine otuz dört C S fark atmışız. Adam bunu kabullendi. Yapacak bir şey yok ama minyonlara gelse adamı öldüreceğim. Gelmiyor minyonlara. Yani biz adamı değil de minyon farkını yaratıyoruz. Minyonları itmemeye özen gösterelim. Yavaş yavaş vuralım. Şuraya da totemi eksik etmeyelim. Bu arada bizim ejderi falan oynamamız lazım. Please ejder. Ben de buradan sonra bir base atacağım inşallah. Hemen ittirip base atalım abi. Elis aşağıda. Garen Baba farm yapıyor. Adı neydi bunun? Papa Smoke. Ya Garen'in pasifi ona da vurmayınca dört beş saniyede çalışıyor. O yüzden beş saniyede bir aslında vurmamız lazım bu adama da. Pek fazla vuramadık. İttirelim de çıkalım. Bir ayakkabı falan alayım. Ya sonra kesebilir miyim bilmiyorum ama. Bir tane plate alacağım. Sonra ben buradan kaçar. Papa Smoke, I'm out. Sana bu minyonlarla kolay gelsin kardeş. Yani yok kesemem ya. Bir sonraki wave'i de ittirmem lazım gibi. Yok adam umurunda değil. Bir tane Doran kalkanıyla bütün hasarımı tanklıyor. Bir de W'su. What? Çık lan. Tamam güzel. Ben burada base atayım abi. Benim buraya girdiğimi biliyor. Bakalım base'imi bozacak mı derken. Ya kardeş base'e gideceğim. Base'e salsana artık beni ya. Bak minyonları cidden hiç kesmem. Hiç farm alamazsın. Yine kırk C S almana izin vermiş gibi oynuyorum yani. Elis yukarı tarafta. Şöyle vuralım, pasifi çalışmasın bu adamın. Şuraya bir tane totem atamıyorum. Elis de gözüm sürekli midde kill almış. Base. Yani oğlum direkt mahvolmuşu bitireceğim ha. Ha, sen gerçekten ölmek istiyorsun. Anlamadım ya.
Eyvallah. Adamın son bütün harflerisin. Eyvallah. Ben direkt bu arada mahvolmuşu bitireceğim. Ayakkabısız oynamak darlar biraz beni ama. Bir dakika, belki ayakkabıyı da alabiliriz lan. Ne diyorsunuz? Bir tane daha plate alabilirsem üç bin iki yüz artı... A, tamam yetiyormuş oğlum. üç bin beş yüz paraya bir tane ayakkabının küçük, bir tane mahvolmuş devam. Mahvolmuş bu çarın çok önemli eşyalarından biri. Kesin almanız lazım yani. İnanılmaz fazla vurmanızı sağlıyor arkadaşlar. Normalde çok erkenden base atıp ayakkabıyı tamamlamak lazımdı ama değişik bir koridor geçirdik, ne bileyim. Farmings geçti yani paso. Şimdi bunun haricinde bahsetmek istediğim bir konu daha var. Garen Baba oraya oynayabilir. Geliyor oraya. Yani oynamamız sıkıntı. Oo, sinirli insanlar var. Bir şey diyeyim mi? Burada belki el skillini çıkarabiliriz. Burada base atıyor olabilir arkadaşlar. Tam burada base atmıyormuş. Ha, burada. Tam burada ward var. Biz en iyisi koridorumuza geri dönelim. Şu an Garen'in benim karşımda yapacağı hiçbir şey yok. Yani Elise varsa yani seni de öldüreceğim büyük ihtimalle. Düz vuruş E falan yapayım. Git uzağa, uzakta keseyim seni. Mahvolmuşu alınca çıkardığım hasarı gördünüz mü? üç yüz yetmiş sekiz fazladan vurmuş. Ayrıyetten hareket hızı falan alıyoruz. Giga iyi bir eşya. Elim fena alıştı bu arada. iki üç maç Vayne oynadım. Şu an hazırım oynamaya yani. Şu anki metada sadece Twisted Fate oynanız, oynasanız hayvan gibi puan kasarsınız. Buna Vayne de dahil. Sadece top lane Vayne oyna. Sadece top lane Twisted Fate oyna ya da mid lane ya da A D carry. Twisted Fate o şekilde güçlü. Farm yap, ittir, kazanıyorsun oyunu abi. Böyle aptal bir metanın içindeyiz, haberiniz olsun. Ben bu arada base atmayacağım. Ayakkabı almam lazım da. Bu niye böyle vuruyor ya? üç tane vurdum, bayıldı adam. Totem atmak istiyorum, atamıyorum. Ben burada base atsam nasıl olur acaba? Ayakkabı lazım çünkü. Bir tane ayakkabı alalım. Bak Elise buradan çıktı. Bize de gelebilirmiş gösterseydik. Bir tane ayakkabı, bir tane Guinsoo parçası, iki tane de pembe aldım. Devam ediyorum. Artık pembe ile beraber oynayacağız. Gank yememeniz çok önemli. Gank yerseniz direkt patlıyorsunuz çünkü. Bu arada gank demişken bot lane'e girdiler. Kaldırdılar ve indirdiler. Aa, lan.
Ay neyse. Neyse neyse neyse. Şimdi bahsetmek istediğim birkaç şey daha vardı. Bunun haricinde şöyle Honor of Kings videosu attım geçenlerde, sponsorlu video. Yani aslında benim beklentim çok yoktu. Yani League of Legends seven insanlar sonuçta başka oyunlara çok sıcak bakmıyor. Yani genelde LoL çek, oç kafasında oldukları için çok desteklemiyor. Yani benim düşüncem şuydu yani o videoyu atarken. Yani sponsor olduğu için hani bana faydası var. Yani daha çok sponsorlardan para kazanıyoruz. Yani bütün camiadaki herkes sponsordan daha çok para kazanır. Çünkü T L düşük değerde olduğu için yabancı bir oyunun sponsorluğunu yapmak iyi, yani iyi para veriyor, yalan yok. Yani benim düşüncem şuydu, hani gerçekten ilgisini çeken izler, içeriği tüketmek isteyen tüketir, hoşuna giden oyunu indirir, gerisi de salar. Ama adamlar bana bildiğin sövmeye başladı arkadaşlar, lütfen. Ee, oha! Oh! Fena fake attım, fena. Yardım etsene. Ne olur yardım et. Fena <laughs> fake attım oğlum adamlara, nasıl kaçtım buradan? Uh. Çok zordu gerçekten. Neyse. Yani
Your team has destroyed.
ben insanlara yalan söyleyen birisi değilim. İçerik üretirken bir şeyler yap. Ben has ve has normal düşüncelerimi aktaran bir normal bir şekilde söyleyeyim. Ben oyunu gerçekten oynuyorum. Evet. Oyun iyi kötü siz değerlendirin. Ben daha önce Arena of Valor oyunu oynadığım için bu flash mı atacak bana? Oynadığım için bu tarz oyunlara aşinayım. O maçta da yani o oyunda da Master mı Grandmaster mı ne olmuştum? Yani sırf hızlı bir oyun diye arada telefondan oynuyorum. Normalde telefondan oyun oynayan birisi değilim. Ama işte mob oyunu olduğu için mob oyunu olduğu için arkadaşlar yani e, öyle bir denedim, hoşuma gitti yani. Deneyen olsa zaten mobilden oyun oynayabilen birisi oyunu sever de neyse, konumuz o değil yani. Seven takip etsin, izlesin, destekleyen indirsin, sevmeyen istemeyen yapmasın. Çok bir şey demiyorum. Sadece saldırmayın abi bana. bin beş yüz tane LoL videosu atmışım. bin beş yüz. Neyse. Onun dışında A'dan Z'ye serisinin konuşmasını yapmam lazım. Gerçekten bugün Barış Can'la konuştum. Yani artık adam o kadar yoğun ki. Ee, ilk A'dan Z'ye videosunu onunla çekmek istiyorum çünkü. Ee, ve A'dan Z'ye bu hafta sonundan daha ileri bir tarihte gelmiyor yani. Emin olun bu hafta sonu en geç cuma ya da cumartesi sizde. Bütün karakterleri sizlere oynayacağım ve öğreteceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Saracak güzel bir content. Ah, sonradan fark ettim, güzel bir content. Evet, öldüm kanka. O ölmeseydi seni almıştım bu arada. Rakan aşağıda diye rahatım. Elise gelse kafama kafama zınk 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 vuracak.
Yani Garen paşam ya. Bir şey diyeceğim. Mid'e bir gank atmadık mı ya? Mid kulesini nasıl düşürdük? Vlad'a gerçi çok gank attılar ya. Elise her baktığımda onu kesiyor. Oğlum Ghost'u içime girdi. Yasuo. Neyse kaçırdık Yasuo'yu. Yasuo bota kaçmış arkadaşlar. Bir anda. Çok kitlenip oyuna Vayne'i de sürekli oynarsanız mekanikleriniz üç aşağı beş yukarı oturursa bak sadece top Vayne oynayabilirsiniz. Değişmeden acil. Bunun bozuk yanı zaten videonun başında söyledim bu build'de. Terminus Jak'Sho iki yüz armor iki yüz M R yapıyor. Hadi yüz elli M R olsun ama iki yüz armor'u görüyorsunuz yani. Saçma. Saçma. Guinsoo mahvolmuş yetiyor zaten. Ki Terminus eşyası da bayağı güçlü bir eşya. Yani sadece armor M R vermiyor vurdukça. Aynı zamanda zırh kırma ve büyü direnci kırma mı? Ne deniyor? Magic Penetration. Armor Penetration. Arkamdan Garen çıkar mı? Çıkmazsa kulesini alacağım artık. Tamam. Burada kimse yok. Ben artık şu kuleyi alıp çıkabilir miyim? Amma sohbet ettik ya. Bak yüz altmış C S yapmışım. Adam yüz on bir C S. Daha fazla fark açardık da yani sohbete kaptırdım kendim. Böyle adama sürekli vurmanız lazım. Öyle diyeyim size yani. Minyonları almayıp sürekli adama vurup önde durup böyle bir daha fazla C S farkı yapabilirdik. Tamam. Ya ama bu adama ne yaparsam yapayım zaten. <laughs> Bu adam saf bir Garen oyuncusu yani. Hasbeyas Garen oyuncusu yani. Bu adam sadece Q, Ignite, E atmayı biliyor yani. Ulti bir de. Ulti ile outplay eden League of Legends oyuncusudur bu yani. Buna ne yapsam bunu kesemezdik. İyi oldu. Kulesini aldık. Şimdi buradan çıkarız. Birazcık daha farm yapacağım. Kardeş. Ver onları bana. Yani Elise şu an arkamda. Rakan burada değil. Elise'in redli olduğunu biliyorum. O yüzden bilerek böyle duruyorum. Hani gelirse görelim diye. Gelmezse biz buradan hemen çıkalım. Hemen. Çok vakit kaybetmeyelim. Guinsoo bitti çünkü. Nice o. Şimdi yayınlara başladık bu arada ya. YouTube'da yayın açıyorum şu an. İleride Twitch'te açmayı planlıyorum. Twitch açılırsa tabii. Twitch banlı şu an. Yan kanala A'dan Z'ye, bu kanalda yayın kesitleri gelecek, haberiniz olsun. Şimdi böyle video çekiyorum ama konsept bir tık değişecek. Ana kanalda Ramazan'da sıfırdan challenger yapacağız zaten. Lars'la beraber.
Neler yaptı ben anlamadım da. Güzel. Eyvallah. Duvara çarpmadı mı? Oğlum tıklayamıyorum. Sen adamın dibisin. Adamlar iç içe geçmiş, tıklayamadım anasını satayım. Bu arada o kadar clean top lane'de farm yaptım. Bir de burada kill'lerimi aldım ki şu an oyunumuz tamamen bitti yani. Kişisel olarak söylüyorum. Yani bu kadar kasmayla oyunu yok ettik yani. Ama klasik bir Vayne maçı. Onu da söyleyeyim. Yani siz de oynasanız aynı böyle olacak yani. Late game'de zaten işte şuradan canımı bile late game şeyi aldım. Aşırı büyüme, kondisyon, bunlar da late game şeyleri. Sadece gözüm açık oynuyorum yani totemlerimi eksik etmiyorum. Uzak görüşümüzü aldık zaten, kendimizi koruyoruz. Yasuo Rakan doğmak üzere, o yüzden buna vuruyorum bedavadan ama Elise gelebilir. Bizimkileri Baron'a götürebiliriz şu an. Baron alırlarsa sarar. Tamamdır. Yani Elise Baron'u koruyormuş da ben burada takım arkadaşlarımı Baron'a zorlatabilirim, haberiniz olsun. Yasuo'yu birebir de alma ihtimalim, buna gideceğiz. Oh shit. Ya flash atmasam belki oynayacağım. Oynayamadım ki. İçine flash atmam gerekiyordu. Yani ilk buradan oraya giderken içine flash atmam ya da totemim olması lazımdı. Çünkü buradan buraya yürüyene kadar adamın Q cooldown'u döndü. Adama vuramadım. Boş vakit geçti. Elise geldi. Aa, oynayamadım oraya ya. Oynardım da. Flash atmasa birazcık belki. Belki yani o da Yasuo gelirse keserdim. Yoksa Elise'i yani menzilinin dışından belki düz vuruş atabiliyoruz Vayne'le. Evet. Ama arkada da kule. Aa, kule de yok. Oynardık lan belki. Neyse. Hadi bakalım. Yani biraz üzüldüm ama adamlar cezasını çekti gibi arkadaşlar. Baron'a zorla oynatalım takımı ya. Bir şekilde Baron diyelim. Baron'a gidelim. C S yapmaktan, konuşmaktan dilimde tüy bitti. Karşıda bir de pişiren bir Smolder var. Sıkıntı Smolder. Bu arada Yasuo çok sağlam geçirdi bana. Benim şu an defansif eşyalarım yok. Şu an defansif eşyalar kasıyoruz. Terminus artı Jak'Sho. Yani Yasuo o kadar vuramaz onları aldıktan sonra.
O öyle iyi mi? Benim A D carry'm o öyle... Ben slow da yedim. Neyse barona girmişiz bu arada. Bu iyi haber bence. Benim A D carry'm öyle uçmuyor abi. Benim A D carry'm öyle hareketler yapmıyor. Unuttum bir an duvarın üstünden geçtiğini adamın. Neyse. Midi ittirmeye bile gerek yok aslında. Base atmamız lazım da. Gerçi midi ittirip ejdere girmemiz lazım. Doğru. Şöyle Elise bir anda E M atmasın. Feleğimiz şaşmasın. Takıma bir ejder aldıralım. Oyunu da sonra hani bitiririz. Gerçi bir Jak'Sho da almak istiyorum da bakalım ya. Ben zaten O P G G'de size gösterdim. Burada da göstereyim yani full build'de Terminus'tan sonra Jak'Sho. M V P, M V P, excellent, excellent. Yani iki maçta da inanılmaz iyiydim yani. Ve ben bir şey yapmıyorum. Çağrı güçlü. Sağ klik atıyorum. Bir de düzgün sağ sol yapıyorum yani. Aradaki mesafeyi koruyup adamlara düz vuruş atıyoruz. Bu kadar. üç beş mekanik de lazım ya. Şurada kaçtık falan. Ulti ile bir hareket yaptık falan yani. Şuraya gidiyormuş gibi yapıp terse falan öyle hareketler yapılıyor. Şimdi normalde botu ittirmem lazım ya da botu burada Rakan bana gelebilir diyecektim. Adam geri flash atmayı tercih etti. Bir şey çıkarır mıyız buradan? Aldım direkt. Flash yok. Hiçbir şey yok. Öldün. Aa, hala arkaya atlayabiliyor mu lan? Menzil dışından vuruyor Jinxo. Yani. Yani Jak'Sho'yu almak istediğim için bota gidip birazcık farm yapacağım gibi. Garen oyunda yok hala. Genelde Vayne ya da Twisted Fate oynadığınızda karşınızdakine farm bile yaptırmadığınız için, ki burada yapmış yine ama başka bir işe yaramamış. Rakip oyunda yokmuş gibi oynuyorsunuz. dört versus beş oynuyorsunuz oyunu. Ama T F daha güzel bence Vayne'den. Çünkü T F ayrı kittirme yapabiliyor. Ulti ile kaçabiliyor biri geldiğinde falan. Ya da ulti ile tek kalan A D carry'e mid lane'e uçuyorsunuz. üç eşyada zaten düz vuruş ata ata kesiyorsunuz. Yani T F istiyorsanız onun da videosunu çekerim bu arada. Yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Bakayım bir size bir T F videosu patlatayım ya. Ayrıca aha Blitz çektin onu. Blitz, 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 Blitz. Hadi. Ha. Yani ben buradaki Clay'in yorumunu tamamen size bırakacağım. Yani gerçek anlamda midem kalktı. Ah, tam E'ye atacaktım. Aha. Yakaladım beni şimdi.
Abicim. Aldık. Oyun bitti ya adam ya o kadar güçlüyüm ki kimse yanıma yaklaşamaz. Yani on altı level'ım, karşı A D carry on iki level abi. Bitti, adamlar dağıldı yani. Garen'e falan sövüyorlar şu an büyük ihtimalle. Adam sadece farm yaptı. Hiçbir şey yapamadı oyunda. Neyse. Sen de bir E M Q bir şeyler çek bakayım. Ben bunu alırım çekersen. N T. Yani bir tek Elise adam akıl. Bizimki şakacı çıktı bu arada Blitzo. Bir tek Elise adam akıllı oynuyor. Çalı-, çalışıyor, çabalıyor. Bir de Rakan ama onlardan da uzak oynadık bütün oyun. Hop Q. Gelirsen keserim seni bu arada. Aa, sola adım attım. Oo, Yasuo baba geldi. Ye Yasuo neredesin bütün maç kardeşim? Oyunu tokatlıyordum. Şimdi mi gelip şov yaptın? Alabilir miydim bilmiyorum. Q'mu çok saklamam gerekiyordu sanırım ya. Neyse, Jak'Sho'muzu bitirdik. Şu andan itibaren beni karşılayacak çok bir adam yok. Yani Jak'Sho'yu aldığımızda olayı hatırlatayım. Bu eşya beş saniye geçince takım savaşında, yani bir düz vuruş at ya da bir tane daha at işte beş saniye geçsin. yüzde otuz bonus armor ve M R'ım artıyor. Bonus armor'um şu an dokuz ama bu eşyayı alınca bonus armor elli dokuz olacak. Onun yüzde otuzu artacak gibi düşünün. M R'ım da aynı şekilde artacak. Kondisyonda yüzde üç falan filan veriyor. Birleşecekler yani. Bakın altmış üç, altmış üç. Yani iki yüz armor olacak. Bir de şöyle Terminus eşyası her bir düz vuruşumda bana armor ve büyü direnci veriyor. sekiz armor, sekiz büyü direnci. yirmi dörde kadar stackleniyormuş. Aynı zamanda yüzde on armor kırma, yüzde on büyü kırma yüzdeymiş lan bu. What? Aa, iyiymiş ha. Botırk beş bin altı yüz vurdurmuş, bu da sekiz yüz doksan vurmuş. Neyse. Bu ilk bu şekilde. Yani bu eşyalarla bitiyor çar zaten. Şu an beni isteseler de kesemezler diye düşünüyorum. Hayaletim falan gelsin. Rakan'a kafa atmayalım yeter yani. Garen abim yemin etti sıfıra sıfır bitirecek oyunu. Yani hiçbir şey denemedi. Ben bu kadar ezilsem Of. Bilmiyorum ya. Son inhibitör kulesini de alıp yavaştan bitirelim oyunu. Baya baya sakin bir maç geçti bence. Q'muzu genelde saklıyoruz. Tehditler varken Rakan gibi. Attım bak, sıkıntıydı burası. Oynayamıyorum. Kim hiçbir şey göremiyorum. Tamam. Seni de aldık. Garen Paşa sıfıra sıfır bitirsin lütfen bu adam oyunu. Oğlum Vladimir de pişirmiş şu ana kadar. Alo. Bak yüz seksen beş armor, yüz bilmem kaç büyü direnci gördüm ben. Ee, şampiyonları vursaydım armor ve M R gelecekmiş Terminus'tan ama vuramadık arkadaşlar. Yani bu minyonlara değil şampiyonlara vurduğunuzda çalışıyor Terminus, haberiniz olsun. Rakip de olsun da şunu bir deneyeyim. Adamlara böyle üç beş tane vuralım. Vladimir de pişirmiş. Ben beklemiyordum. Oyun boyu ezildi adam. Neyse, bu build'i beğenmişsinizdir diye düşünüyorum. Genel oynanışı bu şekilde. Çok güçlü zaten. Ben bayağı oynadım. Diğer maçlar daha böyle hani baksana adam full combo atıyor, ölmüyorum anasını satayım. Armor M R'ım kaç? Bakamıyorum. iki yüz olmuştur kesin. Yok sen kill alma. Garen kill alma. Ah be. Neyse. Tatlı sohbet ettiğimiz bir video oldu. Diğer Vayne maçlarında daha böyle çekişmeli, daha böyle vurmalı falan maçlar geçmişti ama neyse. Yani daha böyle kill isterdim ama sohbet ettiğimiz bir video oldu. Planları vesaire anlattım. Benim hakkımda bir şeyler duydunuz. Bence sardı arkadaşlar. Hasar tablosuna da bakalım. Bence bir otuz K vurmuşuzdur. Plat bire promote edildik. kırk bir K vurmuşuz. Yani Vlad'dan fazla vurdum. Maç başı oynadı. Adam bir tek maç sonu oynadı. Easy game benim için. Yani Vayne top, T F top, oyunun hilesi falan şu an oynayabilirsiniz. Benden bu kadar fazla uzatmayalım arkadaşlar. Video hoşunuza gittiyse like atmayı, abone olmayı unutmayın diyelim. Ekranda gördüğünüz diğer iki videoyu da isterseniz izleyebilirsiniz. Şimdilik ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.